Ardından Doğu'da Şeyh Said isyanı patlak verdi. İsyanda Kâzım Karabekir Paşa'nın partisinin de rolü olduğu düşünülerek 5 Haziran 1925'te Genel Başkan olduğu parti Bakanlar Kurulu kararıyla kapatıldı. Bu arada Mustafa Kemal'e karşı 22 Haziran 1926'da İzmir'de bir suikast hazırlığı ortaya çıkarıldı. Partisi kapatılan Kâzım Karabekir Paşa da bu suikasta teşebbüs edenler arasında olabileceği düşüncesiyle Ankara'da tutuklandı. İzmir'de kurulan İstiklal Mahkemelerinde yargılandı. Yargılama bir ay sürdü ve oy birliğiyle beraat etti. 5 Aralık 1927'de ordudan emekli edildi. 1938'den 1946'ya kadar Büyük Millet Meclisi'nde İstanbul Milletvekili olarak halkına hizmet eden Kâzım Karabekir, 1946 yılında kuruluşunda büyük emeği olan Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçildi. Bu görevdeyken 26 Ocak 1948'de kalp krizinden hayata gözlerini yumdu. Aziz naaşı Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde düzenlenen devlet töreniyle kaldırıldı. Mezarı devlet mezarlığındadır. Adı Karaman'da bir ilçeye, Erzurum'da bir caddeye ve Atatürk Üniversitesi Eğitim Fakültesine, İstanbul Ümraniye'de bir mahalleye ve Sarıkamış'ta bir camiye verildi. Kızları Hayat ve Timsal hanımefendiler tarafından 2003 yılında Kâzım Karabekir Paşa Vakfı kuruldu. Bu vakıf, onun çok önem verdiği kimsesiz çocukların eğitimini devam ettirmek amacıyla faaliyet göstermektedir. Kadıköy'deki eski Zürafalı Köşk'e Kâzım Karabekir Vakfı tarafından yakın tarihimize ışık tutmak amacıyla müze haline getirilmiştir. Müzede Kâzım Paşa'nın 2500 kitabının bulunduğu kütüphanesi, üniforması, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yaptığı sırada giydiği frak, çadırına düşen şarapnel parçası, silahları, eyeri, pusulası, yazı masası ve yazı takımları, askeri malzemesi ve fotoğrafları yer almaktadır.
Çocukluğunda Van'da, Harput'ta Erzurum'da bulundukları zaman, tabi o zamanlar insanlar, çalışan insanlar pek çok oluyormuş. Orada da Ermeni ahçıları varmış. Onlarla ve onların çocuklarından çok iyi anlaşmamız vardı ve birbirlerimizi çok severdik diye anlatırdı. Sonradan dış tesirlerle, özellikle muharebe zamanlarında Türklerle Ermenilerin arasının açılmasına dış etkenlerle, yani Ermenilerle Türkler ilk önce gayet güzel kardeş geçinirlerken özellikle Rusların tesirinden, Ruslar istilaya kalktığı zaman Ermeniler de bu kadar sevdikleri, bu kadar kıymetini bilen bir memleketin adamları olmalarına rağmen Ruslarla birlik olup Türklere karşı cephe almaya ve Türklere mezalim yapmaya başlamışlar. Babam derdi, dışarıki etkinlikler olmamış olsa hiçbir zaman için Ermeniler, Türkler kavga edip düşman olmazdık derdi. Dış etkinlerin sayesinde bu ara açılmalar olmuştur derdi. Babasının zamanında bir Rus kumandanı evlerine geliyor ve Küçük Karabekir'le birçok konuşmalar yapıyor. Büyüyünce ne olacaksın diye soruyor Rus komutanı. O da asker olacağım. Düşmanlarıma, memleketime karşı gelenleri ben kurtaracağım diyor. Ama sen ne kadar akıllı bir çocuksun. Gözlerinden belli bu zeka. Hadi bakalım büyü de iyi bir asker ol diyor Rus kumandanı. Ve evine gittikten sonra bir hediye yolluyor. Ben bu çocuğu çok sevdim diyor. Küçük Karabekir'i çok sevdim ve ona bir hediye vermek istiyorum diyor. Ve hakiki içinde de kurşunları olan bir silah hediye ediyor. Rus kumandanının temennisi o çocuğa onu yollamakla oynarken bir kaza çıksın ve şimdiden kendilerine karşı bir korku bağladıkları, korkucuklarını bildikleri bir çocuğun ortadan kalkması gayesiyle herhalde bir silah veriyor. Sonra aile bunu görüyor, elinden alıyor ve bu Rus kumandanı sana bugün için değil, seni ilerideki olacağın hüviyetine karşı verdi bunu diye hemen onu kaldırıyorlar ve Allah vermesin çok büyük bir kazadan kurtarmış oluyorlar.
Babam her ne kadar Karamanlı diyorsak da babam kendisini hep Erzurumlu Karslı hissetti. Yani orası da babamı kendinden hissetti. O çok çocukluğunda ben de küçükken şöyle bir hatıram var. Babamın şurasında bir kırmızı işaret vardı. Ama yani bir yara mıydı neydi? İşte derdi, ben o havuza düştüğüm zaman oradan kalmış bu. Başından birazcık bir avuç kadar kan yere akmış.
Zaman içinde Erzurum düşmana teslim edilemez, benim oradan alacak kanım var derdi. Erzurum'a yaklaşırken diyor, artık insanları gülerek bizi karşıladıklarını, yani dişlerini görecek mesafedeydim diyor. Ama biraz daha yaklaştığım zaman ortada bir gariplik sezdim. Daha da yaklaştığım zaman gördüm ki onlar canlı canlı birer kazığa oturtulmuşlardı. Gülmekte değil, ızdıraptan takallüs etmişti çehreleri. Ve ilave ediyor, Allah benim gözümün gördüklerini dünya üzerinde hiçbir göze nasip etmesin. Şimdi bu mezalimi birebir görmüş, yaşamış bir insan. Ve çok enteresandır ki bu Ermeni mezalimini ileride bunlar, bunu da Nahçıvan'da Latifzade diye 107 yaşında babamın da öğrencisi olmuş bir zattan işittim. Mutlaka bunları resimlemeliyiz, göstermeliyiz, kitap olarak basmalıyız ki ileride bizi bir şekilde suçlarlarsa esas suçlunun kim olduğunu anlatabilelim diye o günkü vesikalara çok değer verirdi. Bilhassa Ermeni mezalimini o günleri anlatıp kendimizi ifade etmemiz gerekir diye yazmış ve resimlemiş. Bugün soysuz bir yalan ortada dolaşıyor, bir sözde soykırım masalı. Bu fotoğraf altının yazısıyla başlı başına o soysuz yalana bir cevaptır. Kâzım Karabekir'in kendi müzesinde kendi fotoğrafı. Burada bir fevkaladelik yok ama altında yazan Ferit Kâzım Karabekir Paşa, yetimler babası, Kahraman Kâzım Karabekir Paşa Hazretleri, imza Trabzon Ermeni yetimleri tarafından. Eğer sözde soykırım masalı gerçek olsaydı geriye yetim kalır mıydı? Kalan yetim de o milletin paşasına sen yetimler babasısın der miydi? Başlı başına bir kanıttır bu.
Vatan senden razı, orduların gazidir. Nur içinde yat.